Bakanlığın himayesinde kamu bankaları ve kamu katılım bankalarının dahil olduğu verimlilik ve tasarrufun sağlanması amacıyla iki bin yirmi üç yılında uygulamaya alınan Türkiye'nin A T M Merkezi projesi meyvelerini vermeye başladı. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, bakanlık olarak Türkiye'de her alanda olduğu gibi bankacılık alanında da özellikle dışa bağımlı donanım ve yazılım ihtiyaçlarını optimize ederek verimliliği artırma doğrultusunda birçok yeniliğe imza attıklarını söyledi. Şimşek, platforma dahil her bankanın A T M yönetimi için ayrı olan yazılım geliştirme, lisanslama, saha hizmetleri, A T M operasyonları gibi maliyet kalemlerine ortaklaştırılarak tek merkezden yöneltilmesini sağladıklarını dile getirdi. Bakan Şimşek, söz konusu projeyle A T M'lere konulan nakit paranın optimizasyonunun da yöneltilebildiğini, fon gereksinim ve bunun maliyetlerinin azaltıldığını vurguladı. Projeye dair ileriye dönük hedeflerini de paylaşan Şimşek, optimize edilmiş A T M sayısı on dokuz bine ulaşacak. Bankaların A T M ithalatı kaynaklı giderlerinde önemli ölçüde azalma yaşanacak. Diğer operasyon ve saha maliyetlerindeki azalış ve nakit optimizasyonu sayesindeki tasarrufla birlikte projeyle orta vadede beş yüz milyon doları bulan tasarruf sağlanmış olacak dedi.